Gül Hanım. Hadi Gül Hanım kalk, sahur vakti. Masa hazır ha, hadi yemek yiyeceğiz, oruç tutacağız.
Yok, ben yarın çekimim var.
Bak inanmıyorum, yalan söyleme ha. Gerçekten mi yarın çekimin var? Ben de inanmıyorum. Bak şimdi Müzeyyen Hanım'ı arayıp soracağım. Müzeyyen Hanım. İyi akşamlar. Gül Hanım'ın yarın seninle çekimi var mı? Yok diyorsun. Tamam. Oruca kalkmak <laughs> istemiyor da onun için. Öyle dediği için sorayım dedim. Tamam, iyi akşamlar. Yokmuş yarın.
Ya yarın benim sahnem var ya, uğraşamam.
Allah'ım ya Rabbim, bak o da yalan olmasın ha. Onu da soracağım bak. Alo. Mehmet Bey. Ya Gül Hanım'ın yarın Allah aşkına sahnesi var mı? Ya oruca kalkacak. Kalkmıyor. Yok diyorsunuz yani. Tamam, anlaşıldı. Tamam. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın. İyi akşamlar, iyi sahurlar. Bak o da yalanmış. Hadi kalk.
Ya tutmuyorum ya, kendin tut.
Allah'ım ya. Zaten anlaşıldı senin derdin tutmamak. Hadi ben de tek başıma yiyeceğim yemeği. Allah Allah.